Eğer düşünürsek inceden ince, nedir bu gündüzler, nedir bu gece? Bir şey söylüyorlar bizlere bence. Eğer kulak verip dinliyor isek, eğer dillerinden anlıyor isek. Hep fanidir yaratılıp gelenler, yanılıyor ağlamayıp gülenler. Bir şey fısıldıyor bize ölenler. Eğer kulak verip dinliyor isek, eğer dillerinden anlıyor isek. Eğer düşünürsek hesap ederek, inan bana düzeliriz giderek. Bize fısıldıyorken atan yürek, eğer kulak verip dinliyor isek, eğer dillerinden anlıyor isek.